Türkiye ile Özbekistan arasındaki dostane ilişkilere yeni bir halka ekleniyor. İki kardeş ülke kamu yayıncılığı alanında da işbirliğine gidiyor.
Türkiye ve Özbekistan güçlü tarihi ilişkilerini basın sektöründe de geliştiriyor. İletişim Başkanlığı'nın daveti üzerine Türkiye'de bulunan Özbekistan Medya ve Enformasyon ekibi bugün TRT'yi ziyaret etti.
Qaysi ma'nodaki,
Özbekistan Cumhurbaşkanlığı Enformasyon Politikaları Departmanı Başkanı Kamil Allamjonov başkanlığındaki heyet TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı tarafından kabul edildi.
judayam yaxshi boradi. Ular o'zlarini tajribalari bilan tajriba informatsion
Allamjonov'a Cumhurbaşkanlığı Basın Sözcüsü Şerzod Asadov ve özel sektör temsilcileri eşlik etti. Görüşmede iki ülke arasında basın alanında yapılabilecek işbirlikleri değerlendirildi.
tajriba ham bizga.
Görüşme sonrasında TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı ve Özbekistan Cumhurbaşkanlığı Enformasyon Politikaları Departmanı Başkanı Kamil Allamjonov karşılıklı olarak hediye takdiminde bulundu.
TRT Çocuk veya dizilerimizin lisanslı ürünleri.
Özbekistan heyeti daha sonra stüdyoları gezdi, teknik konularda bilgi aldı.